Bütün mahlukatın imanı bir kefeye konulsa, Ebu Bekir'in imanı bir kefeye konulsa, şüphesiz Ebu Bekir'in imanı ağır gelir. Hicret yolculuğunda Resulullah Aleyhisselatü Vesselam Efendimizin arkadaşı Sevir mağarasında etrafını düşmanlar kuşatmışken, Ya Resulallah Aleyhisselatü Vesselam, biraz eğilip baksalar bizi görecekler dediğinde Resulullah Aleyhisselatü Vesselam, La tahzen innallaha ma'ana, üzülme, Allah Azze ve Celle bizimle beraberdir buyurduğu an üzülmeyi terk edip Resulullah ile teselli bulan o mübarek zat. Miraç mucizesinde müşriklerin görüyor musun? Arkadaşın Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem ne diyor? O ne diyorsa doğru der diyerek Sıddık-ı Ekber olduğunu tüm ümmete kanıtlamış o güzide insan. Malını, canını, ömrünü Resulullah aleyhissalatü vesselam Efendimiz uğruna harcamış, Resulullah aleyhissalatü vesselam Efendimiz'e adamış o mübarek kutlu insan. Mekke'de Kureyş'ten Resulullah aleyhissalatü vesselam Efendimiz'den iki yıl sonra doğdu. Resulullah aleyhissalatü vesselam Efendimiz peygamberliğini ilan edince, tebliğ edince kendisine tereddütsüz iman eden ilk erkek oldu. Yine Bedir, Uhud, Handak gibi İslam'ın önemli savaşlarında aktif rol oynadı. Resulullah Aleyhisselatü Vesselam Efendimiz ahirete irtihal ettiğinde herkesin ayağı kaydı. O dağ gibi sabit durup, kim Allah Azze ve Celle'ye iman ediyorsa bilsin ki innallaha hayyun la yemut. Muhakkak Allah Azze ve Celle diridir, ölmez. Kim Muhammed'e iman ediyorsa bilsin ki Muhammed vefat etmiştir. Sallallahu aleyhi ve sellem. Hilafeti boyunca Ridde savaşları dahil birçok savaşı yönetmiş. Bu anlamda da üstün beceri, üstün başarı göstermiştir. altmış üç yıllık ömründe bizlere dostlukta vefayı, zenginlikte cömertliği, güçlü olduğumuz zamanlarda tevazuyu miras bırakarak ahirete irtihal eyledi. Rabbim şefaatlerine nail eylesin inşallah.